9 ay bekledim. İlk hamileliğim, ilk çocuğum. Bebeğimi elime aldığımda dünyalar benim oldu. Ama ilk günler benim için çok zordu. Elimde yeni doğmuş bebek. Zaten doğumdan da gelen bir yorgunluk var. Çökmüşüm. Bebek bu. Sürekli ilgi. Başında durmak lazım da. Benim de toparlanmam lazım. Vallahi ne yapacağımı bilemedim. Yardım görüyoruz tabii. Ama zorlanıyorum kendime gelmekte. Acaba hasta mıyım dedim. Bir terslik mi var? Mahalleden tanıdık. Kızılay'da gönüllüymüş. Bizimkiler durumu anlatınca bebeğiyle beraber toplum merkezine gelsin demişler. Gittim, elimde bebek. Öyle güzel karşıladılar ki sıcak, ilgili. Bebekle ilgilendiler sağ olsunlar. Benimle de ilgilendiler. Neyse, bir hastalığım yokmuş. Normalmiş yani. Lohusalık zordur dediler. Hem vücudumun hem kafamın dinlenmesi lazımmış. Ne yapmam lazım, neye dikkat edeceğim, hepsini teker teker anlattılar. Çok yardımcı oldular. Şimdi kafam rahat. Ben rahatım ya, bebek de rahat.
Hizmetlerimizle annelerimiz ve çocuklarımızın yanındayız. Gelin, daha sağlıklı nesiller ve sağlıklı bir toplum için ilk adımı birlikte atalım.